Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine Tunus işi bir model yapıyoruz. Modelimiz tam mevsimlik. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman delikli, ajurlu. Yapımı da son derece kolay. Bundan çok güzel salaş, mevsimlik hırkalar yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Kazak yapabilirsiniz. Çabucak üreyen bir model arkadaşlar. Yapımında yine anti-peeling özelliği olan bebe yünlerinden ve buna uygun olarak da üç buçuk numaralı Tunus tığı kullandım. İpim ince ama tığımı kalın tercih ettim delikli olması için. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Modelimiz iki ilmek üzerine arkadaşlar. Birer tane de kenar ilmeklerimiz var. Şu kadar anlatımım için yeterli. Hemen bakın ilmeklerimi topluyorum. Çift sayı olarak ilmek topluyoruz. Birer tane kenar ilmeği, aralara da ikişer ikişer olacak şekilde ilmek topluyoruz. İpimiz, e, zincirimizi uzun çekip ayarladıktan sonra arkadaşlar fazla gelen zinciri keserek dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, şöyle on altı tane ilmeğimi topladım. Ve hemen geriye alıyorum. İkinci sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir sıra ördük. Şimdi şu kenar ilmeğimiz. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Sıradaki iki ilmeğimiz var. Bunu ikisini birlikten tığımızı alıyoruz. Şöyle hafif uzatıyoruz. İpimizi şuradan tutup ilmeği örüyoruz. Ördükten sonra şu tuttuğumuz yerden tığımızı batırıp bir tane daha ilmek çıkarıyoruz. Kestiğimiz iki ilmeği tekrar iki ilmek yaptık. Yine iki ilmeği alıyorum. Hafif uzatıyorum ve içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu tığ örgüsünde arkadaşlar örümcek yapıyorduk. Örümcek örneği aslında bakın. Şöyle Tekrar hemen iki ilmeği aldım, uzatıyorum. Şuradan tutup ördükten sonra içinden yine bir ilmek çıkarıyorum. Model uzatmalı olduğundan üreyen bir örnek. Daha da uzun da yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar. En son yine iki ilmeğimi aynı şekilde içinden alıyorum. Kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Bu kenarda da diğer kıyıda yaptığımız gibi arkadaşlar şöyle bir tane zincir çekiyorum. Yüksekliği ayarlamak için. Bakın örneğimiz oluşmaya başladı. Şimdi ilmeklerimi geriye topluyorum. En son ilmeğe kadar topladım. Şöyle ilk sıramızı oluşturduk. Şimdi hemen hiç ara vermeden arkadaşlar örgümüzün üst sırasına başlıyoruz. Yine burada bir tane zincir çekiyorum ve sıradaki iki ilmeği yine birlikte alıyorum. Şöyle hafif uzatıp buradan tuttuktan sonra ilmeği örüyorum ve tekrar içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yine iki ilmeği alıyorum, uzatıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bir önceki sırada yaptığımız işlemi yaparak devam ediyoruz. Şu sıra sonunda yine bir kez daha göstermek için örneğimiz çıktı aslında. Ben şimdi devam ediyorum yine arkadaşlar. Başlangıç, bitiş sürekli aynı. Tekrar bakın sıra sonuna kadar topladım. Artık son iki ilmeğim kaldı. İpiniz ince, tığınız kalın olursa arkadaşlar dediğim gibi daha güzel oluyor. Bir de bu sıra sonunda şöyle bakın burada bir zincir çekmiştik. Şurada ona değil onun üstündeki ilmeğe batıyoruz. Bu kıyısının düzgün olması için. Bunu battıktan sonra yine bir zincir çekip ilmeklerimizi geriye topluyoruz ve hemen ilk videonun başında yaptığımız işlemi yapıyoruz. Modelimi zaten göstermiştim arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi minicik bir anlatım oldu. Çünkü model çok kolay. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.